Japonya'dan Amerika'ya bursla gelen bir genç tüm yıl boyunca aynı kıyafetlerle dolaştı. Tek derdi okumaktı. Bir gün gömleğinin düğmesi koptu. Yeni bir düğme almak yerine kopan düğmenin yerine bir kola kutusunun açma halkasını taktı. Bu durum üniversitede onu alay konusu haline getirdi. Mezun olduğu gün bu davranışının ardındaki gerçeği açıkladığında ise herkesi derinden sarstı. "Bir düğme yüzünden benimle dalga geçtiniz. Neden bir düğme almadım biliyor musunuz? Çünkü Hiroşima'da halkımı katleden bir ülkeye bir düğme parası dahi vermek istemedim. Kazandığım paranın tek bir kuruşunu bile hak etmiyorsunuz. Ve ben bu ülkeden düğme parası dahi harcamadan gideceğim için mutluyum." Bu hikaye sadece bir gencin direnişini değil, aynı zamanda onur, adalet ve boykotun gücünü de anlatıyor. Eğer bu hikayeden ders almıyorsak, Trump'ın Zelenski'ye karşı küçük düşürücü tavrından, bir gecede Meksika Körfezi'ni Amerika Körfezi ilan etme cüretinden ya da Gazze'ye yönelik el koyma girişimlerinden ders alalım. Boykot bir tepki değil, bir sorumluluktur. Kolalarını içmeyin, hamburgerlerini yemeyin, cipslerini tüketmeyin, deterjanlarını kullanmayın, kahvelerini içmeyin, marketlerinden alışveriş yapmayın. Her ne şekilde edebiliyorsanız edin. Ama bir seferlik değil, sonuna kadar.